Yüksel direnişini.
Niye çekiyorsun? Bunu söyle bana.
Ben gazeteciyim.
Ya çekilsenize bitti artık ya.
Tam basın yayın kartınız var mı? Görebilir miyim?
Ben senden mi alacağım basın yayın kartını?
Basın yayın kartın var mı?
Ya kime soruyorum basın yayın kartını?
Ya çekmesi zaten özgür.
Ben 20 sene dergi çıkarmış bir adamım ya.
Bilip bilmediğiniz yasaları böyle saygısızca çiğnemeyin ya. Herkese istediğinizi yapabileceğinizi sanıyorsunuz değil mi?
Allah Allah.
Bu ülkede ne yaptılar biliyor musunuz? İzmir'de aynı görev arkadaşları bir esnafı sokak ortasında döverek kalp krizi geçirmesine sebep oldu. İzmir'de bir tane esnaf polislerin şiddeti yüzünden bu ülkede öldü. Ve o ölen ilk kişi değil, son kişi de olmayacak. Burada meydanlara çıkanlar, elini göğsüne vura vura emri ben verdim diyenler pervasızca halk çocuklarının, bu halkın öldürülmesine alkış tutuyor. İşte böyle pervasızlaştıkları için madencilere, işçilere, emekçilere, halk çocuklarına istediklerini yapabileceklerini sanıyorlar. Bugün burada, bu ülkede, İzmir'de o vatandaşın canına kastedenler aynı zamanda belki Elvan'ın kafasından vuranlar, Dilek Doğan'ın evinde katledenler, bugün madenciye plastik mermi sıkanlar, bizleri yerlerde sürükleyenler, hiçbir farkı yok. Her zaman söylüyoruz, halka işlediğiniz suçların hesabını tek tek vereceksiniz. O İzmir'deki esnafın hesabı sizden sorulacak. Onu nasıl öyle döverek öldürdüyseniz bu halk yakanıza yapışıp tüm suçlarınızın hesabını soracak. Bugün yargı size ödül dağıtır gibi ceza vermezken günü gelecek, halkın adaletinde hesap vereceksiniz. Yargılanacaksınız. Ve biz adalet gelene kadar sokaklardan asla çekilmeyeceğiz. 9 Aralık'ta bütün arkadaşlarımızı faşizmin zindanlarından alacağız. Komployla tutsak ettiğiniz tüm halk çocuğu bu ülkede adalet için tüm bedeli göğüsleyenler yeri gelecek bu ülkenin sokaklarında adaletin geldiği gün omuz omuza bu ülkede o güzel dünyayı kuracaklar. Biz buna inanıyoruz. Bu inançla hiç yılmadan, yorulmadan, usanmadan, uslanmadan mücadele etmeye, direnmeye devam edeceğiz.